En güzel cennet köşelerinden bir yer idi. İşte şimdiki tablo böyle. Yani ağaçlar kesilmiş, orman kesilmiş, doğal tabiat bozulmuş, yerine taş yığını, beton yığını bir liman yapılıyor. Liman yapılabilir, karşı değiliz. Yani doğal ama yeri yanlış. Kimse bu limanın yapılmasına, kimse böylesine bir yerin yapılmasına karşı değil. Karşı olunan yerinin yanlış seçilmesi. Yanlış bir yer seçildi. Başka bir bölge yapılabilirdi. Saroz Körfezi kendi kendisine yeten en önemli dünyadaki körfezlerden birisiydi. En temiz yerlerden birisiydi. Ve bu bölgenin gerçekten bir nefes alınabilen cennet köşelerinden birisiydi. Ama mahvettiler. Klasik AK Parti zihniyeti. AK Parti doların yeşilini ağacın yeşilinden çok sever. AK Parti demek dolar gelsin, para olsun, yandaşa zengin edelim, yandaş iş adamlarını zengin edelim de ne olursa olsun mantığı demektir. Nitekim burası da o beşli çeteden birisi tarafından yapılıyor bildiğimiz kadarıyla. Tabii arkasında başka biri var mı yok mu? Nasıl bir anlaşma yapmışlar kendi aralarında o işleri bilmiyoruz. Ama gün gelecek, iktidardan gidiyorlar. Gittikten sonra bu işlerin hangi pazarlıkların döndüğünü göreceğiz. İşte 8 yıl, 10 yıl, 20 yıl önce yapılan, 15 yıl önce yapılan bütün o kirli ilişkileri şimdi mafyalardan açığa çıkıyor. Mafyalar itiraf ediyorlar. Gün gelecek buralar da itiraf edilecek. Hem de bu muhtemelen bu iş adamları tarafından itiraf edilecek bazı şeyler. Ama böylesine bir cennet koy perişan edilmiş durumda. Kıyılmış buraya. Yazık etmişler. Feryat ediyoruz ve milletimize diyoruz ki işte AK Parti böylesine bir güzelliği perişan etmiş durumda. Bunları görün, tanıyın ve inşallah bir seçimde, önümüzdeki seçimde bunlara gereken cevabı verin. Keşanlılara da diyoruz, Edirnelilere diyoruz. Yargı süreci devam ediyor. Yargı sürecinin yürütmeyi durdurma kararının verilmemesi bir defa burada yanlış. Niye yürütmeyi durdurma kararı vermiyorsun ki? Ey yargı, ey mahkemeler. Bu kadar mı çok korkuyorsunuz beşli çeteden? Beş müteahhitten bu kadar mı çok korkuyorsunuz? Ey savcılar. Bakan İkizdere'de Cengiz İnşaat'ın avukatlığına soyulmuş, avukatlığını yapıyor. Ulaştırma Altyapı Bakanı Cengiz İnşaat'ın avukatlığını yapıyor. Belgeleriyle ortaya çıkarttı. Diğer bakanlara bakıyorsunuz. Buralarda başka firmaların avukatlığını yapıyorlar. Çevre ve Şehircilik Bakanı Kurum. Sadece Şehircilik Bakanı değilsin. Bakanlığın adında çevre de var. Çevre. Türkiye'de senin döneminde en büyük çevre katliamları yaşanıyor. Tarihe öyle geçecek ki bu kurum.
Bakan olduğu dönemde Türkiye'de çevre katliamının en yüksek yapıldığı rekor kırdığı bakan olacak. Yazık. Gelecekte öyle bir anılacak ki Murat Kurum, çevre katliamı yapan çevre bakanı anılacak. Bu şuna benziyor. Kendi bakanlığına kendi özel şirketinden satan, mal satan Ruhsar Pekcan vardı ya. Ruhsar Pekcan tarihe kendi bakanlığına, kendi şirketinden mal satan bakan olarak geçti. Sayın Kurum da tarihe çevre katliamını yapmasına izin veren göz yuman çevre bakanı olarak geçecek. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak buradayız. Geldik, yerinde bir tespitte bulunduk. Şüphesiz çalışan arkadaşlarımız almak istemeyeceklerdir. Bu doğal bir süreç. Doğal olur böyle şeyler. Ama açıklamamızı yaptık. İşçi kardeşlerimizle bir sorunumuz yok. Onlar işini yapıyorlar. Çalışan onlar. Mesele tepedekilerde. Mesele AK Parti'de Tayyip Erdoğan ve o işte müteahhitte. Memleketi soyup soğana çeviriyorlar maalesef. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi biz bölgeden ayrılacağız.
Evet.
Daha fazla burada çalışan işçi kardeşlerimizi sıkıntıya sokmaya gerek yok. Hadi.
Ne diyor? Fevzi Başkanım, şöyle çarpıldığından var.